İyi akşamlar.
Toprak.
Ahmet konuşmak istemiyor.
Toprak ne olur lütfen Toprak. Lütfen.
Ahmet gitmem lazım. Kaan bekliyor.
Sadece 2 dakika o kadar. Toprak. Bana çok kızgınsın biliyorum. Çok ayıp ettim. Ama inan bana nasıl oldu ben de anlamadım. Lütfen izin ver sana kendimi affettireyim ha?
Ahmet. Bu kızmak ya da kırılmak meselesi değil. Biz aramızdaki şeyi çok farklı yorumlamışız. Bu saatten sonra sana güvenmem mümkün değil. Oysa ben sana çok inanmıştım. Öyle ki Çınar'a karşı seni hep savundum. Ahmet böyle bir şey düşünmez dedim. Ama ne yazık ki o haklı çıktı.
Sana aşık olduğumu inkar edecek değilim. Bunun için pişman da değilim. Hala Çınar'ı düşündüğünü de biliyorum.
Ahmet yeter konuşmayalım.
Toprak lütfen, lütfen dinle beni. Ben zamanla sever dedim. Senden uzak durmam gerekiyordu biliyorum. Ama yapamadım. İçimdeki sevgi her geçen gün büyüdü. Ama elimde değil Toprak.
Keşke bana bunları daha önce söylemiş olsaydın. O zaman seninle hiç evlenmezdik. Kimsenin de canı yanmazdı.
Toprak beni anlamıyorsun. Sen benimle birlikteyken benim canım yanmıyor. Sen benden uzaktayken esas mahvoluyorum.
Ahmet böyle söyleme.
Peki tamam. Sevme beni. Yine sadece arkadaş olalım. Ama lütfen yanımda ol.
Bu mümkün değil. En iyisi bir an önce boşanalım. Kusura bakma Kaan bekliyor.
Ne oldu, konuştun mu?
Boşanmak istiyorum. Onu kaybettim abla.
Artık yeter oğlum. Perişan oldun, yeter artık, yeter.
Bırak.
Yeter be!
Abla ne olur.
Yeter! Yeter! Sen misin aşık? Bu mu sevgi? Aşk, sevgi öyle olmuyor Ahmet Efendi. Bak Çınar'a bak. Defalarca şu kapıyı aşındırdı adam. Her defasında kovuldu. Biz bıktık gelip gitmesinden, o pes etmedi. Sırf toprağı ne kadar çok sevdiğini göstermek için neler yaptı adam. Sen ne yapıyorsun peki? Sana bir kere hayır dendi. Şu haline bak. Her şey bitti, tamam bitti. Tasını tarağını toplayıp çekip gidiyorsun.
Abla yeter ne olur.
Yetmez. Yetmez. Belkıs'a da yaptın aynısını. Bekle geleceğim dedin mi kıza? Demedin. Kız ben gidiyorum dedi, sen sustun. O da gitti kendi hayatını kurdu.
Belkıs'ı karıştırma bari.
Şimdi Toprak hayır diyor. Boşanalım diyor. Sen ne yapıyorsun? Kuyruğunu kısıp içkiye sığınıyorsun. Kolay mı öyle boşanmak be?
Sen o eveti duyabilmek için beni, mahalleyi, herkesi karşına almadın mı?
Abla istemiyor, zorlama!
Şimdi istemiyor. Eğer sen aşkına, sevgine, gururuna sahip çıkmazsan başkası çıkar. Hadi git boşan. Git boşan. Boşan da meydan o Çınar'a kalsın. Sen de böyle aynı bana baktığın gibi aval aval bakarsın toprağın arkasından.
Doğru söylüyorsun. Ben toprağın istediğini yaparsam Çınar Efendi'ye yarar. Boşanmayacağım. Ne olursa olsun. Boşanmayacağım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.